ALTSO Başkanı Mehmet Şahin, kademeli normalleşme uygulamalarındaki bazı aksaklıklara çözüm bulmak için Kaymakam Fatih Ürkmezer'den sonra Vali Ersin Yazıcı'yı da ziyaret ederek destek istedi. Şahin, uygulamadaki bazı maddelerin turizm bölgelerinin gerçekleri ile uyuşmadığını ve revize edilmesi gerektiğini Vali Yazıcı'ya ileterek destek istedi.
E, Sayın Cumhurbaşkanımızın açıklamalarına istinaden bu e, kısıtlamalarla ilgili e, Sayın Valimizi ziyaret ettik. Daha önce Alanya Kaymakamımızı ziyaret etmiştik. Akabinde Sayın Valimizi ziyaret ettik. dokuzda en önemlisi dokuzda kapanacak iş yerlerinin on ikiye kadar uzatılması konusunda Sayın Valimizden destek istedik.
Vali Ersin Yazıcı kendisini ziyarete gelen ALTSO Başkanı Mehmet Şahin'in çok çalışkan ve başarılı bir yönetici olduğunu belirterek, aldığım talepleri on beş Haziran'da yeni açıklanacak tedbirler öncesinde ilgili makamlara ileteceğiz. Biraz sabır istiyoruz, şeklinde konuştu.
Alanya Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Mehmet Şahin misafirimizdi. Tabii başkan çok ilgili, alakalı, bütün e, üyelerinin, hatta üyesi olmayan diğer esnafların da dertlerini e, bizlere iletiyor. Telefonla zaman zaman görüşüyoruz sık bir şekilde. Zaman zaman da gelip bizzat e, Antalya'ya gelip dertleri anlatıyor. İyi ki böyle bir başkanı seçmişler. Koşturan, dertlenen e, ve bu işi de e, bir yük gibi değil de severek ve isteyerek e, üyelerinin dertlerini bize iletmek durumunda olan, bunu da e, dediğim gibi isteyerek yapan, e, bunu iş edinen, e, dert edinen bir arkadaşınız. Ben de bir esnaf çocuğu olarak bu e, başkanımızın bize ilettiği dertlerle dertlenmeye çalışıyoruz. İlk yasaklamaların, kısıtlamaların kalktığı akşam ben hemen bakanlığımıza özellikle yirmi bir ile ilgili e, bunun daha ileri saatlerde olması gerektiğini esnafımızdan, esnaf odalarımızdan, ticaret ve sanayi odalarımızdan bu talebin geldiğini iletmiştik. Aynı ısrarı devam ettiriyoruz. İnşallah ikinci değerlendirme on beş Haziran gibi yapılacak. Orada ümidimiz ve beklentimiz biraz daha e, genişleme olacağını ümit ediyoruz. Ve esnafımıza da şunu söylemek isterim. Alanya Ticaret Sanayi Odası Başkanlığı aracılığıyla biraz sabırlı olsunlar.
Zorlu bir süreçten çıkan turizm işletmelerinde kademeli normalleşme adı altında uygulamaya konulan yeni tedbirler nedeniyle farklı ihtiyaçlar oluştuğunu belirten Başkan Şahin, turistlerin otellerinden en erken yirmi otuz gibi çıktığını varsayarsak yirmi bir olarak belirlenen kapanış saati ekonomik anlamda çok büyük sorunlar yaratacak gibi duruyor, ifadelerini kullandı.
Bu e, kısıtlamalarla ilgili e, Sayın Valimizi ziyaret ettik. Daha önce Alanya Kaymakamımızı ziyaret etmiştik.
Akabinde Sayın Valimizi ziyaret ettik. dokuzda en önemlisi dokuzda kapanacak iş yerlerinin on ikiye kadar uzatılması konusunda Sayın Valimizden destek istedik.
Öte yandan Başkan Şahin kendilerine başta tam kapanma döneminde zincir marketlerde gıda hariç diğer ürünlerin satışının yasaklanması ve haftada bir semt pazarlarının kurulması taleplerine olumlu karşılık veren ve uygulamanın ülke geneline yayılmasına vesile olan Vali Ersin Yazıcı'ya teşekkür etti. Şahin bunun yanı sıra dün Antalya Havalimanı'na inen ve yeni alınan karar sonrası test yapılmadığı için sorun yaşayan Ukraynalı turist kafilesi için anında devreye girerek sorunun büyümeden önlenmesini sağlayan Vali Yazıcı'ya da teşekkür etti.
Hep bize destek oldu bugüne kadar Sayın Valimiz. Gerek zincir marketlerde gıda dışında e, satışı biliyorsunuz Sayın Valimiz Hıfzı Sıha Kurulu kararıyla ilk o iptal etmişti. Esnafımızdan gelen talebi. Onun dışında pazar yerlerinin kademeli açılmasıyla ilgili yine Sayın Valimizin büyük desteğini almıştık. Maalesef üreticimizin mahsulleri hepsi çöpe dökülüyordu. Hassasiyetinden dolayı en sonunda yine Ukrayna ile ilgili biliyorsunuz test e, zorunluluğu getirdiler. on ikiden sonra yürürlüğe girince o uçakta gelen kafile o geceki büyük sıkıntı yaşamıştı. Ona da Sayın Valimiz sağ olsun devreye girdi. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz Sayın Valimize.